Benim değerli okurlarım ve takipçilerim, birlikte büyümeye devam ediyoruz. YouTube Astrodeha'da yüz bini geçtik ve YouTube tarafından gümüş plaketimizi hep beraber aldık. Hep beraber diyorum çünkü biz gökyüzünün rehberliğinde sizlerin sevgisi, desteği ve güveniyle birlikte ilerlemeye devam ediyoruz. YouTube Astrodeha'ya abone olmak için link Instagram profilimde sizlerle gökyüzü enerjilerinde daha yakından takip etmek ve gökyüzünün ışığından faydalanmak için birlikte büyümeye devam. Tabi sürprizlerimiz devam edecek. YouTube Astrodeha'ya abone olan siz değerli izleyicilerim ve takipçilerim arasında yapılacak çekilişlerde imzalı kitaplarımız, yükselen ve ay burcunuzu öğrenmek gibi avantajınız olacak sürprizler bekliyor sizleri. Birlikte büyümeye devam. Bana gösterdiğiniz, astrolojiye gösterdiğiniz ilgi, destek, sevgi, güven için hepinize müteşekkirim. Sizleri çok seviyorum. Gökler rehberimiz, yolumuz ışık olsun.